Merhaba arkadaşlar, ben HaQQuS, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda bildiğiniz gibi daha önce mousepad ve özellikle RGB mousepad incelemesinde baya bir bulunduk ve bulunmaya da devam edeceğiz. Birkaç videomun yorumlar kısmında o kadar çok benden mousepad isteyen arkadaş oldu ki abi ne güzel mousepad bizim de olsa, keşke benim olsa
Keşke benim olsaydı.
falan diye. Ben de piyasada bulabileceğiniz neredeyse en uygun ışıklı RGB'li mousepad'leri buldum ve iki deseni gerçekten çok hoşuma gitti ve aldım, sizler için incelemek istiyorum. Aslında mousepad'in neresi incelenir derseniz, mousepad de bildiğiniz gibi oyuncuların, özellikle FPS oyuncularının olmazsa olmaz ekipmanlarından bir tanesi. Şimdi ben iki tane aldım. İkisinin de deseni farklı. Şu anda piyasada 89 TL bandında bulabileceğiniz oyuncu mousepad'leri ve hem 80'e 30 gibi devasa büyüklüklere sahip. Malzeme kalitesini tabii ki ben açıp baktım arkadaşlar. Gerçekten hoşuma gitmeseydi videosunu çekmeyecektim ama piyasada yüksek fiyatla satılan mousepad'lerden neredeyse hiçbir farkı yok diyebilirim. Hatta artıları da var. Açınca göreceksiniz. Öncelikle ikisinin de kutusu aynı olmasına rağmen desenleri farklı. Açtığımda onu da göreceksiniz. Şimdi öncelikle kutusuyla başlamak istiyorum. Ben satın almak isteyen arkadaşlar için aşağı link bırakacağım. Bu ürünü de inceledikten sonra içinizden iki arkadaşa hediye etmek istiyorum. Şimdi kutusuyla başlayalım. Desenleri farklı olmasına rağmen ikisinin de kutusunun ön tarafında aynı desen var. Çünkü bildiğiniz gibi bunlar ithal gelen ürünler. Firmalar genelde bunların üzerine kendi seçtiği logolarını, kendi seçtiği desenlerini bastırıyor. Ve ilerleyen zamanlarda inşallah ben de bu işe girmek istiyorum. Mousepad'in üzerinde kendi resmimi, kendi logomu görmek istiyorum. İnşallah o günler gelir. Geldiğinde de arkadaşlar çekiliş yaparız. Ürünün kutusunun yan tarafında RGB yazmasına rağmen ön tarafına baktığımız zaman ön 14 farklı arka aydınlatma 7 renkten oluştuğunu söylüyor. Yani tam RGB olmayabilir. Zaten bu tarz ürünlerin çalışma mantığını daha önceki videolarımda açıklamıştım arkadaşlar. Hatta içini söktüğüm bile vardı. Mousepad'in kontrolcüsünün kenarlarına iki tane RGB aydınlatma takıyorlar ve mousepad'in etrafına işledikleri fiberglass kabloyu da etrafından geçiriyorlar, dikişliyorlar ve o iki RGB aydınlatmaya denk getiriyorlar ve ışık yandığında ışığı fiberglass'ın ışık dağıtma özelliğinden yararlanarak mousepad'in etrafına dağıtıyor. Çalışma mantığı genelde %90 mousepad'lerde bu şekilde. Yan tarafına tekrar baktığımızda M işaretini görüyoruz. Büyük ihtimal medium anlamında. Çünkü arkasında bir boyut haritası var. Yani bu ürünün farklı boyutlarının olduğunu söylüyor. 210'a 260, 250'ye 300, 250'ye 350, 300'e 400, 300'e 600, 300'e 700, 300'e 800 ve 300'e 900. Büyük ihtimal buradaki işaret medium ya da mousepad'in M'si de olabilir. Ben de tam anlamadım. İthal kutuları zaten anlamakta zorluk çekiyorum. 1.8 metre kablo uzunluğu varmış arkadaşlar. Şurada bir desen daha var. Ben anlayamadım. Anlayan varsa yorumlar kısmına yazsın. Ürün mikrofiber bir yapıda 7 renk aydınlatmaya sahip, 14 farklı modu varmış. USB tak çalıştır. 1.8 metre kablo uzunluğu Ve sensörünün hassas olduğundan bahsediyor. Şunu şöyle bir evirip çevirdiğimde başka bir şey bulamadım. İsterseniz bir açalım. Önce bunu açmayacağım. Bunu sonra göstereceğim. Arabana sıçayım senin ya. Evet, içerisinden bir adet micro USB kablo çıktı. Mousepad'i çok merak ettiğinizi biliyorum. Ürün hediye linki ve şartları aşağı açıklamalar kısmında olacak. Link bırakacağım. Oradan katılmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, kutusunun içinde başka bir cacık yok. Şimdi açıyorum. Danananan, danananan, danananan. Açamadım yala. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mousepad'imiz bu şekilde. Öncelikle piyasa internet sitelerinde satılan muadil ürünlere göre kutuları kesinlikle ama kesinlikle sağlam gelmiş. Diğer ürünlerin kutuları genelde hasarlı geliyordu. Bunda gayet sağlam bir şekilde kutuya koyup göndermişler. Belki iki tane aldığım içindir. Elime aldığım zaman diğer ürünlerden daha ağır arkadaşlar. Malzemesi daha dolu dolu ve daha kalın. Dokusu ve malzemesi gayet güzel, kaliteli. Üzerinde mouse'un çok rahat bir şekilde kayacağını düşünüyorum. İsterseniz şu diğerini de açalım. Meraktan kurtulun. Şunu şöyle bir serelim. Aha, bu komple geldi. Evet, gene içinde bir şey yok. Bağlantı kablosu çıktı. 1.8 metre micro USB. Evet arkadaşlar. Evet, bu da desenli model arkadaşlar. Ben desenli modelini gerçekten daha çok sevdim. Renkleri falan gayet güzel duruyor. Bunun da ağırlığı, boyutları vesaire aynı. Her şeyi gayet güzel. Şöyle bir serelim. Şimdi piyasadaki diğer ürünler geldiği zaman böyle katlanıyor ve bunlardan biraz daha ince. Kutunun içerisinde dura dura artık şekil kaybına uğruyor. Herhangi bir şekil kaybı yok. Gördüğünüz gibi dümdüz bir şekilde duruyor. Ya çekilişle vereceğiz dedik. Ben kendime de almam lazım bundan bir tane. Evet dostlar, ürünleri açtık. Gördüğünüz gibi desenlerini de gösterdik. Malzeme kalitesi gerçekten çok çok iyi. Gerçekten çok iyi. İsterseniz kablomuzu şöyle bir açalım. Bilgisayarımıza bir bağlayalım ve karanlık ortamda ve aydınlık ortamda nasıl göründüğüne, modlarına bir bakalım. Şimdi aydınlık ortamda nasıl görünüyor bilmiyorum. Kapattım arkadaşlar. Bu mousepad'in bildiğiniz gibi daha önce kanalımda kısa ve küçük olanını incelemiştim. Onun RGB aydınlatması bayağı güzeldi. Neden? Çünkü kısaydı. Fiberglass kablo uzadıkça ışığı iletme hassasiyeti düşüyor ve aydınlık ortamda çok görünmüyor. Bunda da aynı keza. İlk çıkış noktasında ışık bayağı bir yoğun ama uzaklaştıkça arkadaşlar ışık kendini kaybediyor. Yani buradan şöyle ışıklı alanda göstereyim. Şu kırmızının tonu burada yoğunken burada azalıyor arkadaşlar. Ama sizin bunu detaylı bir şekilde görebilmeniz için benim ışıkları kapatmam lazım. Bir ışıkları kapatıp bir de tekrar öyle bakalım.
Evet arkadaşlar, ışıklar kapalıyken gördüğünüz gibi baya baya her tarafı aynı tonda görünüyor. Bir sıkıntı yok ama aydınlık ortamda gidebiliyor. Tabii ki en baş biraz daha yoğun ama gördüğünüz gibi karanlık ortamda herhangi bir şey teşkil etmiyor. Şöyle bir yeşil tonu var. Şöyle bir pembe tonu var. Şöyle bir mavi tonu var. Şöyle bir sarı tonu var. Şöyle beyaz bir tonu var arkadaşlar. Beyaz tonu da gayet güzel. Evet, bu ton farklı. Dikkat ederseniz arkadaşlar renkler değişiyor. Üstte bir tuş var arkadaşlar. Tuşa bastım şu anda. Şu sabit bir ton. Gördüğünüz gibi şu an yeşil. Böyle biraz daha turkuaza çaldı. Şöyle pembe oldu. Yeşil oldu. Tuşa bir daha basıyorum. Bu sanırım çift mod. Işıklar yanıp sönüp değişiyor gördüğünüz gibi. Bu da gayet güzel bir efekt. Şu anda bu da farklı bir mod. Şu an bir daha bastım. Işık kapandı gördüğünüz gibi. Geri kırmızıyla tekrar açıldı. Evet, bu tonda farklı bir ton. Işıklar sönüyor ve farklı tonda yanıyor. Yeşilden gördüğünüz gibi mora döndü. Şöyle turkuaz oldu. Bir daha basıyorum. Bak bu taraf kırmızı, şu taraflar biraz beyaz gibi. Bu da yanıp sönüyor. Değişik renkler barındırıyor içerisinde. Evet, benim en sevdiğim bu oldu. Renkler arasında kendi kendine geçiş. Evet, gördüğünüz gibi karanlıkta gayet güzel, gayet hoş duruyor arkadaşlar. Işıklar özellikle şu uç noktalarda baya baya iyi, baya baya profesyonel yapmışlar. Malzeme kalın, malzeme ele geliyor. 89 TL'ye piyasada bulabileceğiniz en iyi mousepad diyebilirim gönül rahatlığıyla. Şimdi üzerinde bir Valorant oynayıp bakalım Logitech mouse'umla ne kadar uyumlu, bir de ona bakalım.
Evet arkadaşlar, mousepad'ini bağladık. Valorant'ta Spike'a hücum girdik ve sonda başladığım oyunda birinci oldum arkadaşlar. Tabii ki bu mousepad'in etkisi değil. Biraz bilek, biraz karşı takımdaki adamın oynayışıyla alakalı. Ama gerçekten mousepad güzel, mouse üzerinde güzel kayıyor. Güzel bir inceleme oldu. Sizler için güzel bir hediye olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Hediyeyi kazanmanız için aşağı link bırakıyor olacağım. Hediyenin şartları da açıklamalar kısmında bir linkte olacak arkadaşlar. Kesinlikle katılın. Mousepad muhteşem. Kazanamazsanız da üzülmeyin arkadaşlar. Zaten çok ekstrem fiyatlarda değil. 89 TL'ye herkesin alabileceği güzel bir fiyatta. Arkadaşlar incelemeyi beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olarak destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Valorant'ta devam.